Merhabalar dostlar, otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört on sekiz sıfır bir'de arkadaşlar endeksimiz için çok önemli bir haber geldi. Onu söyleyelim. Kamu aydınlatma platformuna Koç Holding A Ş özel durum açıklaması arkadaşlar. Özellikle dikkat edin, bakın görüşmelerin sona ermesi endeksi ciddi anlamda etkileyebilecek haber, çünkü çıkarken de etkileyen bir haberdi arkadaşlar. Onu da söyleyelim. İnşallah sonu iyi olma, kötü olmaz ama şimdi konuya ilişkin daha önce yapılan açıklamada beş Nisan'da, yirmi bir Mayıs'ta ve yirmi iki Mayıs'ta bununla ilgili açıklama yapmıştı. Açıklamayı okuyalım. Şimdi videoyu sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar grafik olarak da anlatacağım. Basın yayın organlarında çıkan haberler üzerine Yapı Kredi Bankası A Ş'de sahip olduğumuz payların satışına yönelik ön görüşmeler yaptığımızı belirtilen özel bir durum açıklaması yapmıştık. Yapılan ön görüşmelerde bir sonuca ulaşılamadığı için görüşmenin sonlandırılması kararı alındı diye arkadaşlar kısa ve öz bir açıklama yaptı gözüküyor. Peki bu aslında bir de biraz sıkıntı olarak karşıma çıkabilecek bir durum olabilir ama şöyle bakalım arkadaşlar hemen grafiksel anlamda şöyle baktığımız zaman şimdi arkadaşlar burada yirmi bir e, pardon beş Nisan'a bakalım. beş Nisan neresi arkadaşlar? Bakın beş Nisan şurası. Şu boru arkadaşlar. Bakın burada hızlı bir çıkış beş Nisan. Şu bölge. Arkasından yirmi bir Mayıs ve yirmi iki Mayıs arkadaşlar. Bakın burası da şu iki bölge arkadaşlar. Şurası. Şurası da bölge. Ondan sonra arkadaşlar bu ikisinde aslında şu artışta büyük ihtimal ondan önce gelen artık bu haberin azıcık az bir şey ayyuka çıktığı döneme denk geliyor. Ondan sonra tabii ki açıklama yapmaya gereği hissettiler gibi gözüküyor. Yani bu iki büyük artışın sebebi de arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla bankacılık endeksi. Peki şuraya baktığımız zaman ne gözüküyor arkadaşlar? Bollinger Bandı'nın orta noktasının altına düşmüş ki düşmeye, yani burada on bin dört yüz altmış dokuz bizim için önemliydi. Şu anda on bin dört yüzün altında kapattı ve hacimli bir şekilde kapattı arkadaşlar. Biraz sıkıntı olma ihtimali karşımıza çıkıyor. Özellikle dikkat edelim arkadaşlar. Buradaki en sağlam desteğimiz şu anda on bin otuz altı arkadaşlar. Hatta bir daha bakalım, emin olalım. on bin otuz altı arkadaşlar. Şuradaki dip noktası on bin otuz altı. Buranın altına kırarsa arkadaşlar bizim için ciddi bir sıkıntı olarak karşımıza çıkar. Çünkü hikaye şuydu arkadaşlar. Bakın şuradaki çıkış hikayesi, şuradaki bankacılık, şuradaki bankacılık arkadaşlar. Sonuç bankacılık hikayesi bitti. Rüyadan uyandık mı gözüküyor acaba? Acaba başka bankalar için de olumlu bir gelişme olabilir mi? Ama Yapı Kredi için bu olumlu gelişme şu aşamada rafa kalktığı gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun inşallah önümüzdeki hafta çalkantılı bir durum olmaz. Yani biraz sıkıntı olma ihtimali karşımıza çıkabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.